Alacak bir şey var mı?
Siz masa örtülerimiz var. Buyurun.
Var. 5 5 lira. Boş kesi 5 lira. Boş
Karıştırırsan ortalamasını alırız yani. Örneğin bu 300, 150 ne oldu? 450, yarısı 225 olmuş.
Diyorum. Birisi yanlış yaparsa yanındaki bir başkası.
Bazı konularla ilgili resmi verileri açıklamak zorunda olursak biz bunları elbette belli bir bilgi süzgecinden geçirerek tamamıyla reel ölçüde ifade etmemiz gerekir. Safranbolu'muz korumanın başkenti olarak literatürde adlandırılıyor ve biz elimizdeki resmi verilere baktığımız zaman pandemi dönemi dünyanın her yerinde tabii bazı kısıtlarla karşılaşıldığından dolayı turizmde ve diğer sektörlerde bariz gerilemelerin olduğu bir süreçti. Ama biz pandemi dönemi öncesi ve sonrası dönemle Safranbolu'muzu kıyasladığımızda her yıl 150 bin, 200 bin, 300 bine varan turist sayısının artışını gözlemliyoruz. Ve biz bu yılda resmi veriler eşiğinde konuşacak olursak yabancı turist noktasında %250 artışı yaşamış bir şehriz. Ve aynı zamanda yerli turizm noktasında da ziyaretçilerimizin %20'den fazla arttığını görüyoruz. Şimdi bu rakamlar gösteriyor ki biz zaten hedefimiz olan yıllık 1,5 milyon turist ağırlama noktasında yürütülen bu çalışmalarla bu değerlere zaten şu anda yakınız. Ve biz bu yıl geçen yıla oranla %250 artış noktasında yabancı ziyaretçilerle ilgili 1 milyon turist sayısına yaklaştık.
Bizim Safranbolu'muzda 91 konaklama tesisimiz var ve yaklaşık 3000 yatak kapasiteli bu şehirde turizmcilerle konuştuğumuzda %80 geçen yıla göre %80 ve %150'ye varan artışlar var. Elimizde bu resmi veriler olduğunda ne Safranbolu'da turizmin gerilediğinden bahsedebiliriz, ne Safranbolu'ya her yıl gelen ziyaretçi sayısının düştüğünü söyleyebiliriz, ne de Safranbolu'nun turizm gelirlerini alma noktasında geçen yıllardan daha düşük bir veriye sahip olduğunu düşünebiliriz. Safranbolu dünyaya mal olmuş bir şehir. Sadece ülkemizde değil, dünyada da dünyanın göz bebeği bir şehir olduğundan dolayı bu şehirde her gün çalışma yapılıyor. Turizm noktasında olsun, sektörel noktada olsun, şehrin estetiği noktasında olsun, gastronomisi noktasında olsun, yeni tarihi mekanların açılması, geliştirilmesi, restorasyonu noktasında olsun, her yıl burada çalışmalar gözlemliyoruz. Bu manada bahsi geçen ifadelerin ben kesinlikle doğru olmadığını düşünüyorum. Tabii bu açıklamaların belli bilimsel veriler ve gerçekten süzgeçten geçirilmiş, analiz edilmiş veriler eşliğinde ifade edilmesi tabii daha güzel olabilir. Bu yönüyle baktığımız zaman Safranbolu'muz her gün güzelliğine güzellik katan, turizm değerlerine değer katan ve başta ülkemiz olarak dünyanın 108 ülkesinden burada biz ziyaretçi ağırlıyoruz. Geçmiş yıllara baktığımız zaman, bu kıyası yaptığımız zaman dünyada Safranbolu'yu ziyaret etmek isteyen turistlerin de dikkatini çeken bir şehir ve baktığımızda Çin'den, Tayvan'dan, Tayland'dan buraya gelen ziyaretçiler var. Biz inşallah 2024 yılında da turizm noktasında bu değerli şehre değer katma noktasında çalışmalarımıza devam edeceğiz. 650 bin yalnız bu tespit edilebilenler.